Bu e, Quetzalcoatlus'un iskeleti. Bundan sonrasını alalım. Bunlara ejderhid diyorlar. Ruslar ejderhid.
Aa.
Ejderhid ailesi ejderden geliyor.
Ejderden geliyor.
Evet. Orta Asya'da bunlar bulununca Ruslar bunlardan bir aile oluşturmuşlar. Ve demişler bunlar Orta Asya'da bu ejderhid bunlar diyorlar.
Ha, Teksas'tan sonra Orta Asya'da bulunmuş bunlar.
Ve bunların ne çeşitleri var? Mesela Aramburgiana diye bir tane var. Onun bir kemiği bulunmuş. Bir maden şirketinde. Fransızlar bunu duyuyorlar. Gidiyorlar hemen maden şirketine. Maden şirketindeki adamlar diyorlar ki maalesef biz bunu sattık diyorlar. Ondan sonra bakıyorlar bir Fransız paleontoloğa satılmış. Gidiyorlar o adamı buluyorlar. O da diyor ki ben bunu diyor Lübnan'daki üniversiteye hediye ettim. Tekrar Lübnan'a gidiyorlar. Kemiği buluyorlar. Hediye eden adam da Aramburg. Onun için de Aramburgiana diye bir tür yaratılıyor bundan.
Nortopiensis'ten daha iyi. Boş ver. <laughs> Devam edelim.
Evet.
Haluk sana bugün bir resim vermiştim ya.
Devam edelim.
O resim var mı? Şimdi araya bir o resmi sokalım, onu bir soracağım şimdi. Şimdi bu kuşları gördük şimdi. Bak kuş, kuş diyorum.
Kuş değil, rica ederim.
Bu sürüngenleri gördük.
Ha.
Bu ne?
Abicim bu shoehorn denen şey, e, ne derler, ayakkabı gagalı bir kuş.
Bugün hala var bu biliyorsun.
Ama bu dinozor.
Bu dinozor.
Bu dinozor.
Bu ondan gelmiyor.
Ha, hiç alakası yok. Bu dinozor.
Ama çok benzemiyor. Bu çok acayip. Bu hala var.
Evet. Ya şimdi bak oraya geleceğiz. Yakınsayan evrim diye bir şey var. Evrim benzer ortamlar için zaman içinde benzer hayvanlar üretiyor tabii.
Bak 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 tipe bak.
Ama bu kuş. Bak tüyleri var.
Evet tüyleri var. Neyse devam et. Tekrar dönelim oraya. Eskiye dönelim.
Ha, bak bu Nemicolopterus, bak adamın elinde.
Evet.
O da bu kadar. Bu pterozorların inanılmaz çeşidi var.
Ama bunlar aynı cins hepsi. Aynı, aynı dinozor.
Hepsi pterozor. Pterosauria. Bir alt sınıf bunlar.
Hı hı. Bu daha eski ama.
Bundan sonrası
Bu yüz yirmi milyon yıl. Öbürü altmış sekiz milyon yıl.
tabii. Bundan sonrasını alalım. Gaga'ya dikkat.
Evet.
Bu Pterodaustro. Şimdi bak bu gaga ne yapıyor?
Niye Bonaparte?
E çünkü Bonaparte bulmuş. Bu Arjantinli bir paleontolog.
Hmm. Bizim Napolyon Bonaparte'le alakası yok.
Napolyon değil, hayır. <laughs> Bundan sonrasını, evet.
bin dokuz yüz yetmişte bulunmuş.
Bunun boyutlarını görüyorsun bir insanla mukayese edildiğinde. Bu bir yerde dururken kanatları açık bir şekilde. Şimdi şu gagaya bak abi.
Evet.
Bundan sonrasını alalım.
Ağzıyla diş mi?
Diş değil onlar. Bak şimdi. Bu fosili.
Bu senedeki fosil.
Tamam mı? Bak gagada. Bundan sonrasını alalım.
Evet abi.
Neyi çağrıştırdı?
Balinayı.
Bravo! Balenler bunlar. Bak ne yapıyor onlarla. Bundan sonrasını alalım.
Balık tutuyor.
Daldırıyor.
Aynen balina gibi.
Aynı balina gibi. Süzülüyor sular. Kalan gup. Bundan sonrası bak şeytanın flamingosu diyorlar buna. <laughs> Bak bu ayakta dururken Pterodaustro, bak suyun içinde görüyor musunuz?
Evet.
Daldırıyor gagayı. Suyu alıyor. Etraftaki o gördüğün küçük şeyler, karides falan gibi ne varsa
Ne varsa canlı topluyor atıyor içeri. Enteresanmış. Bugün bu aynen balina devam ediyor bunlar. Bir sonraki arkadaşlar.
buyursunlar Fatih Bey. Buna ne diyorsun?
Bu yarasa.
Anurognathus.
Yarasaya benziyor bu çok.
Değil mi? Anurognathus. Ama bak, kanadı tek bir parmak tutuyor.
Evet.
Bu pteranodon.
Üç parmağı duruyor, bir parmağı kanadı ucu olmuş.
Kanadı tutuyor. Bu bir pteranodon. Anurognathus, uro kuyruk demek Latin. An oldu mu kuyruksuz demek.
Kuyruksuz.
Gnathus çene. Kuyruksuz çene demek bu. Hmm. Bu böcekleri yiyerek yaşıyor. Şu kadar bir şey bu. Bundan sonrasını alalım. Yani bunu karanlıkta görsen, görürsen dersin.
Yarasa zannedersin.
Üç. Boyutlar burada.
Ama bu sürüngen, memeli değil.
Hayır, sürüngen. Tabii tabii. Burada kanatlarına dikkat etmeni rica ediyorum. Kanatların kenarı Fatih yuvarlak.
Yuvarlak, evet.
Şimdi İkinci Dünya Savaşı'nda Spitfire'ların düşün kanatlarının kenarları böyle yuvarlaktı.
Yuvarlak.
Çünkü onun yuvarlak olmasının sebebi tayyare uçarken kanat ucunda vortex oluşuyor.
Türbülans oluşuyor. Vortex oluşuyor.
Vortex oluşuyor. O vortex geri çekiş yaratıyor. Bu bilhassa düşük hızlarda çok etkili. Buna mani olmak için İngilizler bakmışlar, Spitfire'ların kanatlarını yuvarlak yapmışlar. Muazzam bir manevra kabiliyeti veriyor. Bu hayvanlar da böcek peşinde.
O yüzden de çok hızlı dönmeleri lazım.
Evet, çok hızlı dönmesi lazım. Bak kanatlar nasıl?
Şimdi gerçi biliyorsun onun yerine şey yaptılar.
Evet. Kanatların kenarını şey yap, küçük kuyruk yaptılar.
Yani bak, bunlar uyanamamış o işe. Evrim geride kalmış.
Evet. Bunu, ama ihtiyaç yok demek ki.
Evet, ihtiyaçları.
Çünkü bunlar çok düşük süratte uçuyorlar. Tayyareler gibi değil. Ama mesela çok yüksek sürate gittin mi hiçbir şeye lüzum kalmıyor. O vortexler oluşamıyor.
Oluşamıyor.
Mesela avcıları düşün. Bir F on altı gibi bir küttür kanatların kenarı.
Küt.
Çünkü artık önemli değil. Yani iki üç maka çıktığı zaman sürat onun anlamı kalmıyor.
Bir sonraki arkadaşlar. Ha.
Şimdi burada bir şeye dikkatini çekeceğim.
İşte böcek yiyor.
Ya bak böcek peşinde. Şimdi buradaki Calligramma heckelli'ye de dikkat et.
Hey, kelebek değil diyorsun.
Değil.
Ne o?
Bu bir böcek.
Böcek.
Kelebeğe benziyor.
Evet.
Ama kelebek değil. Bak burada da
Ama kelebeğe benziyorsa kelebektir diye bir laf var.
hayır abi. Burada yakınsayan evrim bambaşka bir aileden kelebeğe benzer bir canlı çıkartıyor.
Bir şey çıkmış.
Değil mi? Bak burada dikkatini çekmek istediğim şey.
Yani kelebeğe benzemiyor dediğin zaman e, bir e, şey olarak başlamıyor hayatına, e, tırtıl olarak başlamıyor, koza yapmıyor.
Onu bilmiyoruz. Onu bilmiyoruz ama vücut yapısına bakıyorlar.
Ha bilmiyoruz.
Diyorlar bu kelebek değil.
Değil. Ha.
Yani kanatlar benziyor ama kanat, bak mesela bunlara şey deniyor.
Evet, kanatlar aynı kelebek.
Ee, ne diyor? Dantel kanatlılar deniyor. Şimdi burada rengine dikkat et.
Rengini nereden biliyoruz bunları?
Bilmiyor. Hah, bak şimdiye kadar gösterdiğim anur, an, Anurognathuslar siyahtı. Bak bu değil.
Evet.
Bu şunu söylüyor. Bilmiyoruz rengini bunu. Bazılarının biliyoruz rengini.
Bazılarını bilmeye başladık, evet.
Evet. Ama bununkini bilmiyoruz. Bundan sonrasını alalım. Bunun bildiğimiz başka bir özelliği var.
Bıyıkları.
Bıyıkları. Kafatasında o bıyık şeylerinin çıktığı çıkıntılar bulunmuş.
Evet, burada bıyık var demişler.
Ha, niçin bıyıklı? Bak, bu Porto Rico'daki nightjar denen bir kuş var. Antrostomus noctiferus. Bak onda da bıyık var.
Bir tür baykuş mu?
Hayır, değil. Değil. Bu şu, şu kadar bir, bir kuş bu. Bu da ama böcek avlıyor. Bu bıyıklar ne işe yarıyor biliyor musun?
His.
Hayır. Böceği yakalıyorsun.
Yakalıyor. Hmm.
Böcek kaçar veya büyükse bir şey yapıp da gözüne zarar vermesin.
Vermesin diye. Ha.
Nasıl abi?
Hmm.
Bak evrim birbirine hiç alakası olmayan iki hayvan grubunda aynı silahı yaratıyor.
İki hayvan da aynı koruma mekanizmasını.
Evet.
Çok enteresan.
Değil mi? Şu Anurognathus'a bak. <laughs> Sevimli de bir hayvan.
Çok sevimli hakikaten.
Ve bak bunun bir başka özelliği, bu kanatlarını vücudunun arkasına kadar katlayabiliyor. Ötekiler yanda katlıyorlar.
Yanda kalıyordu, evet.
Bu arkaya kadar katlıyor. Bundan sonrasını, e, şu kadar bir şey bu abi.
Ve bu daha küçük ama. Bir sonraki arkadaşlar.